Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar gönderdik. Yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Gündem futbol diyoruz ama futbol konuşmuyoruz. Derin futbol mu desek daha mı doğru olurdu bilmiyorum ama ben yine futbol konuşmak istiyorum. Fakat bu videomda önemli detaylar var, bilgiler var. Bu yüzden videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Ki Fenerbahçe'de sıkça yer veriyoruz haliyle kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemenizi, büyütmenizi rica ediyorum. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Öncelikli olarak bir Olympiakos maçı var ki bu maç öncesi Fenerbahçe'de eksikler var. Karşılaşmanın bir hakemi var ki adını çok konuşacak olduğumuz bir isim ve o isimle birlikte bir futbolcunun menajeri İstanbul'a geldi. Uyanık öyle şeyler istedi ki ve ötesinde Türkiye Futbol Federasyonu'na kayyumu atanıyor. Detaylar var. Ankara kulislerinden gelen bilgiler var. Tüm bunları sizlerle birlikte paylaşacağım. Ve Fenerbahçe'nin heyecanla beklediği Olympiakos maçına İsviçreli hakem atandı. Ayrıca Sarı Lacivertlerin resmi kadrosu da açıklandı ve altı isim yok arkadaşlar. Yunanistan'a götürülmedi. Yunanistan'daki kritik maçı İsviçreli hakem Sandro Schier yönetecek. bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu hakemin en büyük sıkıntısı çok sık sakatlanmasıydı ve geçen sezon Avrupa arenalarında sakatlığından dolayı sakatlıklarından dolayı yani peşi sıra sakatlıklar yaşadığından ötürü düdük çalamamıştı. Umarım Fenerbahçe maçında da sakatlanmaz ve umarım iyi bir karşılaşma yönetir. Özellikle Türk hakemlerinin tartışıldığı ve Avrupa hakemlerinin, yabancı hakemlerinin iyi maç yönettiği ifadelerinin kullanıldığı bu zaman diliminde hakkaniyeti düdüklerini çalar ve Fenerbahçe'de başarılı olur. Ve daha önemlisi sakatlanmaz. Ve Fenerbahçe'nin Olympiakos kafilesi belli oldu. Öncelikle şu bilgiyi vereyim. Olympiakos on dört takımlı Yunanistan Ligi'nde üçüncü sırada bulunuyor ama liderle arasındaki puan farkı fazla değil. üç puan gibi fark var ama bu sezon ligde umduğunu bulamayan Olympiakos var ki onlarda da sıkıntılar var ve bu karşılaşmayı kazanarak en azından Konfederasyon Ligi'nde bir yerlere gelme gibi hedefleri var. Bir yara sarma diyebiliriz onlar açısından ama Fenerbahçe için daha önemli bir karşılaşma. Gelelim eksiklere. Mert Hakan Yandaş, Joshua King ve hepsinden önemlisi darbeye bağlı ağrıları bulunan Alexander Djiku sakatlıkları sebebiyle bu karşılaşmadaki kadroya dahil edilmediler. Ama bir de üç futbolcu daha var. Onlar da UEFA kadrosuna yazılmadıklarından dolayı kadroya dahil edilmeyen diğer isimler oldu. Mert Müldür, Serdar Aziz ve Serdar Dursun. Eminim ki Serdar Aziz için e, olsa da olur, olmasa da olur diyorsunuzdur. Böyle düşünüyorum. En güzeli ise sakatlıklarını atlatan Fred, İsmail Yüksek ve Batshuayi'nin kadroda olması. Bunlar bir hayli kıymetliydi. Yani oynayan üç oyuncudan bahsediyoruz ve Fenerbahçe'nin kadrosunda yer almaları bu karşılaşma öncesinde takıma moral olarak yansımış olacaktır.
Ve karşılaşma öncesinde talebeleriyle konuşan teknik direktör İsmail Kartal, talebelerinden Süper Kupa maçını unutmalarını ve bu karşılaşmaya motive olmalarını istedi, hatırlattı. Biliyorsunuz Fenerbahçe dört maç daha kazandığı takdirde finale yükselmiş olacak. Ligde yedi maçı kaldı. Yani oyuncularından sadece ligdeki yedi maç ve dört karşılaşmaya motive olmalarını, kalan on bir maçı tüm maçları kazanarak Fenerbahçe'nin gerçek gücünü tüm dünyaya göstermeleri gerektiğini ifade etti. Etkili bir konuşma oldu. İşin doğrusu. Tüm olumsuzluklara rağmen içeride dışarıda maçlarını kazanan Fenerbahçe'nin Olympiakos karşısında favori olduğunu söyleyebiliriz. Ve kayyum geliyor mu? Şöyle de bir yorum yapan arkadaşımız oldu. Hoşuma da gitti. Kayyum geliyor, kayyum denizi yara yara. Şimdi bunu bana özelden attı. Ancak bizim de Ankara kulislerimiz var. Biliyorsunuz uzun zamandır Türk futbolu bir kaosun eşiğinde ve bir an evvel de çözüm bulunmalı, üretilmeli. Üretilemiyor da. İki takım hariç on yedi takımın istemediği Türkiye Futbol Federasyonu on sekiz Temmuz günü olağanüstü seçime girecek ama bundan, yani bu karardan mutlu olmadılar. Çünkü Başkan Mehmet Büyükekşi'nin istifasını istemişlerdi. Yani seçimden önce bir istifa ve ondan sonra seçim diye. Ve kalmak için ısrarlı davranan Mehmet Büyükekşi'nin anlam verilemeyen bu tavrından ötürü Fenerbahçe Kulübü Başkanı ve on yedi kulüp Ankara'ya seslenerek artık hükümetten bir çare istediler ve devlet erkanında kayıtsız kalmadığı yönde Ankara kulislerinden edindiğimiz bilgiler oldu. Özellikle Mehmet Büyükekşi'yi arayan arayana gidiyor. Ee, bir an evvel istifa et. Ama istifa ettiği takdirde şayet yerine Hamit Altıntop bakarsa tehlike yine devam edeceğini belirtebiliriz. Şimdi baskı şu yönde, biliyorsunuz bir tüzel kuruluş olduğundan dolayı kararları tabii ki kendi işlerinde verebiliyorlar. Ancak yaklaşık yirmi yıldır futbola karışmayan siyasiler bu anlamda Fenerbahçe'nin otuz milyon Türkiye'de taraftarı var. Yurt dışını saymıyorum bile arkadaşlar. Dünyanın en büyük yirmi altıncı takımı, en büyük kitlesine sahip ve daha önemlisi dünyanın en büyük semt takımı. Ve haliyle siyasiler de bu işin içine girmek zorunda kaldı. Zorunda kaldı çünkü futbol yönetilemiyor. E, bu krizin aşılabilmesi adına adımlar atmaya başladılar. Ve Mehmet Büyükekşi'yi peş peşe arayarak istifa etmesini istiyorlar ve de bir de tehditleri var. Şayet istifa etmesem kayyum atayabiliriz. Peki kayyum atayabiliyorlar mı? Atayabiliyorlar arkadaşlar. Yani hükümet özel kuruluşlara kayyum atayabiliyor. Öncelikli olarak ekonomik tablodan başlayıp daha sonraki o sportif tabloya göre eğer bir yerde yangın varsa, sıkıntı varsa, eksikler varsa kayyum atayabiliyorlar ve bu da olacak gibi Mehmet Büyükekşi'nin istifasını artık kısa zaman içinde açıklaması bekleniliyor. Tabii ki bu baskıya dayanamadığı takdirde. Ama Galatasaray lobisi öyle düşünmüyor. Galatasaray'da kalmasını, yani sezonu tamamlamasını istiyor.
Bakalım nasıl gelişme olacak? Ankara kulisleri bu yönde olumlu sinyaller veriyor ve olumlu bilgiler aktarıyorlar ve gereğinin yapılacağını ifade ediyorlar. Ve kayyum ataması da bir tehdit olarak futbol adına bir kenarda duran bir şey. Ve o futbolcunun menajeri İstanbul'a geldi. Fenerbahçe yönetimiyle bir görüşme yaptı. Bilgi aktaracağım size. O da Pedro arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Ama futbolcunun menajeri ve futbolcu oldukça uyanık. Fenerbahçe'nin maliyetli olarak kadrosuna katmış olduğu ve memnun kalmadığı Pedro kiralık olarak bir takımda forma giyiyor. Ve şimdi Fenerbahçe'nin kapısını çalmalarındaki temel sebep Fenerbahçe'nin Pedro'nun bonservisini bedava olarak vermesi. Gayet uyanıkça bir davranış ve Fenerbahçe olumsuz cevap verdi. Sezon sonu tekrar gözden geçirilecek, tekrar bir araya gelinecek ama tabii ki bu arada hepten de bedava vermek ne kadar doğru olur ki Fenerbahçe'de ne koparsa kârdır mantığıyla oyuncunun menajerini geri gönderdi. Ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun on sekiz Temmuz'daki başkan adayları yavaş yavaş şekillenirken bu arada kayyum ataması olabilir düşüncesiyle bir anda frene bastı. Yani adaylar bir anda frene bastı ve şu anda bekleme kararı aldılar. Bakalım gelişmeler bizi nereye götürecek? Fakat olumlu tarafa doğru götüreceğini umut ettiğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.